Hasan Sabbah ve Haşhaşiler, namı değer ölüm havarileri. Suikastçilerin kılıçları bir kere kınından çıktı mı öldürmeden asla durmazlarmış. Hasan Sabbah ve Haşhaşiler, namı değer ölüm havarileri. Hasan Sabbah'ın suikastçilerinin kılıçları bir kere kınından çıktı mı öldürmeden asla durmazlarmış. Görevlerine o kadar bağlıydılar ki bazen yirmi sene, bazen otuz sene halk arasında, devlet kademelerinde, bazen bir asker, bazen bir hizmetçi, bazense bir din adamı olarak beklerlermiş. Ta ki öl, öldür ya da gözdağı ver emri gelene kadar. Hasan Sabbah tarihte bir sürü yerden sürgün edilmiştir. Bunların en sonuncusu ise Suriye'den Güney Afrika'ya sürgün edilişiydi. O zamanlar Selçuklu Devleti'nde gözünü vezirliğe dikmesi sonucu bazı rivayetlere göre Nizam Mülk tarafından, bazı rivayetlere göre ise başka bir vezir tarafından şerefine leke getirilerek sürgün edilmişti. Ve böylece otuz yıllık bir intikam başlamıştı. Doğum tarihi tam olarak bilinmemekle birlikte on birinci yüzyılın ortalarında Kum şehrinde doğduğu belirtilmektedir. Aynı zamanda çeşitli rivayetlerde ve hikayelerde kadim Himmer soyundan geldiği belirtilmektedir. Peki kimdi bu Himmerler? <clears throat> Kadim Himmerler günümüz Arabistan'da, Güney Arabistan topraklarında devasa bir toprak bütünlüğü kazanmış, zeki, çevik, aynı zamanda çok savaşçı bir halktı. Alamut Kalesi'ni ele geçirmeye çalışan düşmanlar tarafından Hasan Sabbah suikastçilerine kaleden atlamaları emrini verir. Bunun üzerine hiç düşünmeden suikastçileri kaleden atlarlar. Ve bunu gören düşmanları nasıl bir düşmanla karşı karşıya olduklarını anlar ve geri çekilirler. Unutmayın ki gerçek cesaret asla şahit istemez. Sabbah babası tarafından çok önemli bir eğitime tabi tutulmuştu. Çok keskin bir zekası, liderlik yetenekleri, hitap ve etkileme gücü oldukça yüksek birisiydi. Bazı rivayetlere göre eğitim gördüğü yerde üç arkadaşı vardı bunun. Birisi Nizam Mülk, diğeri ise Ömer Hayyam'dı. Bu üç arkadaş birbirlerine çok önemli bir söz vermişti. Peki neydi o söz? Bu üç arkadaş içimizden hangisi daha başarılı olursa bir diğerlerine yardım edecekti. Ama maalesef ki bu asla gerçekleşmedi. Bu gerçekleşmediği gibi sonradan birbirlerine düşman olup aynı zamanda birbirlerini öldüreceklerdi. Hasan Sabbah sürgünden sonra Alamut Kalesi'nin bulunduğu Deylem bölgesine gitti. Deylem bölgesine giden Hasan Sabbah orada Alamut Kalesi'ne yerleşti ve otuz sene boyunca hiç çıkmayacaktı.
Peki Alamut Kalesi'nin önemi neydi? Alamut Kalesi bin metre yükseklikte bir dağın zirvesine kurulmuştu. Çok önemli bir yerdi. Aynı zamanda Alamut Kalesi'nde bulunan halk çok savaşçı bir halktı. Hasan Sabbah'ın burayı tercih etmesinin başlıca nedenleri çoktu ama en önemli nedenlerinden halkın İslam dinine karşı çıkmaları, kılıç zoruyla bile kabul etmemeleriydi. Hasan Sabbah burayı tercih ettikten sonra ve kaleyi yerleştirdikten sonra önemli devlet kademelerinde insanları safına çekerek onları kendi müritleri yaptı. Peki Hasan Sabbah kale kılıç gücüyle alabilir miydi? Hayır. Bunu da çok iyi biliyordu. O içten fethederek müritleri yaptığı insanlarla birlikte halkı galyana getirerek kendi safına çekti. Hasan Sabbah sürgünden sonra Alamut Kalesi'nin bulunduğu Deylem bölgesine gitmiş ve Alamut Kalesi'ne yerleşmişti. Hasan Sabbah aynı zamanda İsmaili dinine mensuptu. Hasan Sabbah Alamut Kalesi'ne yerleştikten sonra müritlerine İsmaili dinini anlatır ve onları kendi safına çekerdi. Hatta bazı rivayetlerde haşhaş suyu içirerek İsmaili dinini anlatır, onları gözü kara birer mürit haline getirirdi. Pekala Hasan Sabbah Alamut Kalesi'ni kılıç gücüyle alamayacağını biliyordu. O da zekasını kullandı. Alamut Kalesi'nin kralın Mehdi olan adamlarını tek tek yavaşça kendi safına çekerek birer mürit ve gözü kara adamlar haline getirdi. Ve ondan sonra sıra halka gelmişti. Hasan Sabbah yalnızca müritleriyle birlikte kaleyi alamayacağını biliyordu. O da halkı galyana getirerek arkasına aldı. Ve ondan sonra Alamut Kalesi'nin kralı olan Kral Mehdi'yi kaleden sürmüşlerdi. Artık tarihin kanlı sayfalarında Hasan Sabbah ve ölüm suikastçileri imzasını atacaktı. Hasan Sabbah tarihte elli ile yetmiş arası suikast düzenlediği bilinmektedir ve söylenmektedir. Bunların en önemlisi Selçuklu Devleti'nin baş vezir azamı olan Nizam-ı Mülk'tü. Evet, yanlış duymadınız. Bir zamanlar yakın arkadaşı olan Nizam-ı Mülk. Hasan Sabbah Selçuklu Devleti'nin önemli din adamlarını, önemli rütbeye gelmiş devlet kademelerinde bulunan yöneticilerini de aynı zamanda suikastler düzenleyerek öldürmüştür. Hatta bazı rivayetlerde ve hikayelerde Hasan Sabbah'ın Selçuklu Devleti'nin yıkılışında bile önemli rol aldığı söylenmektedir. Hasan Sabbah hatta Abbasilerin çöküşünde, Haçlı ordusunun püskürtülmesinde de büyük rol oynamış, Bizansları çok büyük suikastler düzenleyerek onları korkutmuştur. Hasan Sabbah'ın yetiştirdiği suikastçiler gözü kara olmalarının yanı sıra da aynı zamanda çok dikkat çekmeyen tiplerden seçerdi. Hatta bir kere baktın mı ikinci kere dönüp bakmayacağın tiplerden seçerdi.
Ve aynı zamanda çok önemli bir özelliği vardı bu suikastçilerin. Peki neydi? O suikastçiler öldürdükleri kişilerin yanından asla ayrılmazdı. Bu da onlara vaat ettiği cennetlere ne kadar inandığı ve görevlerine ne kadar bağlı olduğu anlamına geliyordu. Hasan Sabbah'ın tarihte öldürdüğü, suikast düzenlediği olaylar dışında gözdağı verdiği çok önemli anlar da olmuştur. Bunlardan birisi de Selahaddin Eyyubi'dir. Büyük Kudüs Fethi'nin fatihidir. Hasan Sabbah'ın peşine paralı askerler takıp başına ödül koyan Selahaddin Eyyubi'ye bir elçi gönderir Hasan Sabbah. Elçi Selahaddin Eyyubi'nin huzuruna çıktıktan sonra mesajımı yalnızca size söylerim der. Bunun üzerine Selahaddin Eyyubi taht odasındaki herkesi çıkarır. Yalnızca iki koruması kalır. Elçi Selahaddin Eyyubi'ye dönerek peki bu ikisini neden çıkarmadınız diye sorar. Bunun üzerine Selahaddin Eyyubi bu ikisi benim en güvendiğim iki korumamdır. Oğullarım gibi güvenir ve sayarım der. Elçi dönerek korumaya peki şimdi size kılıçlarınızı kınınızdan çıkarıp sultana kıyın desem ne yaparsınız? Bunun üzerine korumalar hiç düşünmeden kılıçlarını kınından çekerek Selahaddin Eyyubi'ye doğrultur. Ve elçi oradan hiçbir şey söylemeden çeker gider. Bunu gören Selahaddin Eyyubi Hasan Sabbah'ın peşine taktığı paralı askerleri geri çeker ve başına koyduğu ödülü kaldırır. Unutmayın ki gerçek cesaret asla şahit istemez. Büyük Selçuklu Devleti'nde Melikşah'ın ölümünden sonra oğlu Sultan Sungur geçer. Sultan Sungur devletin ordusunu düzenleyip topladıktan sonra savaş haline getirir ve Hasan Sabbah'a karşı savaşmak üzere hazırlar. Sultan Sungur sabah uyandığında başucuna saplanmış bir hançer bulur ve ardından bir mesaj gelir Sultan Sungur'a. Unutma, bu hançeri başucuna saplayan kişi senin o yumuşacık göğsüne de saplayabilirdi der. Bunu gören Sultan Sungur Hasan Sabbah'la baş edemeyeceğini anlar ve geri çekilir. Keskin bir zeka kadar öldürücü başka hiçbir şey yoktur. Tarihte kanıtlı daha bir sürü suikast düzenledikten sonra yirmi üç Mayıs bin yüz yirmi dört tarihinde öldüğü belirtilmektedir. Kalenin yönetimini ve ölüm havarilerinin başına bizzat Hasan Sabbah tarafından atanan Bozruh, diğer adıyla Ümit geçtikten sonra Moğolların başında bulunan Hülagü tarafından en sonunda kale patlatılarak fethedilmiştir. Kalede bulunan bütün yazılı evraklar yakılmış yıkılmıştır, sadece biri hariç. O da Hasan Sabbah'ın otobiyografisidir.
Bazı söylentilere göre hala Haşhaşilerin faaliyette olduğu, önemli devlet kademelerinde bulunduğu ve suikastler düzenlediği söylenmektedir. Umarım böyle bir söylenti asla doğru çıkmaz.